dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle değişik bir video yapayım dedim. Hem yazımız burada kalsın hem benim de biraz da görüntümü görün. Arkadaşlar kameranın görüntüsü biraz kötü olabilir çünkü laptop üzerinden çekim yapıyorum. Bunun nedeniyle laptopumda webcam'i biraz kötü olduğu için olabilir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki videomda da yapmıştım. elli bir T L'ye yemek ücretinin arttırıldığı bir dahaki aydan itibaren hesaplarımıza yemek ücreti elli bir T L olarak hesaplanarak atılacağıyla ilgili birçok haber gündemi meşgul etti. Bunun resmiyeti nedir? Bunun gerçekliği nedir? Nasıl olacak? Nasıl ilerleyecek? Gerçekten resmileşti mi? Bunun için ne gerekli? Bu haberde buna bakacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben Zonguldak'ta yaşıyorum. Zonguldak emeğin başkenti. Burada da GİMİS sendikamız var. Türk İş'e bağlı Genel Madenci İş Sendikası. Çok büyük bir sendikadır ve doksan, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz doksan iki yılında da çok büyük bir yürüyüş yapılmıştı. Hatta bir genel başkanımız Şemsi Denizer, tabii ben o zamanlar yoktum, öldürülmüştü. Böyle bir şehirden, böyle bir emekten geliyoruz aslında arkadaşlar. Yine Zonguldak'ın yerel gazetesi Pusula Gazetesi'nde bir haber çıktı. Buna göre Genel Maden İş Sendikası'nın yapmış olduğu bir açıklama var. Bu elli bir T L'lik yemek ücretiyle ilgili. Hemen okuyalım arkadaşlar. GİMİS'ten kamu işçilerine yönelik yemek yardım açıklaması. Genel Maden İşçi Sendikası Yönetim Kurulu, kamu çalışanlarına toplu sözleşmede sosyal hak olarak verilen yemek yardımının günlük elli bir T L'ye yükseltilmesi için Türk İş ile birlikte çalışmaların devam ettiğini bildirdi. Yani arkadaşlar burada aslında ilk cümleden de biraz anlıyoruz ki daha resmileşen bir şey yok. Henüz resmileşmedi. Çalışmalar devam ediyor gibi. İşverenler tarafından işyerlerinde yemek dağıtımı veya işverenlerin çalışanlarına yemek adı altında vermiş oldukları bazı yemek kartları için yemek bedeli vergi istisna tutarı Temmuz ayında elli bir T L'ye yükseltilmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın işveren ve çalışanları ilgilendiren yemek parası hakkındaki açıklamalarına göre işverenlerin çalışanlarına yemek adı altında vermiş oldukları yemek kartlarındaki elli bir T L'ye yükseltildi. GİMİS, T T K ve M T A işçilerini de kapsayan kamu işçilerine yönelik yemek yardımının elli bir T L'ye yükseltilmesi konusunda Türk İş'in genel girişimleri yaptığı açıklandı. GİMİS Yönetim Kurulu adına yapılan açıklama şöyle denildi. Arkadaşlar bu arada burada bir kafa karıştırıcı bir olay da var. Hani bizim almış olduğumuz toplu iş sözleşmesinde almış olduğumuz yemek ücretleri var. Bunların da günlük istisna tutarı yirmi yedi T L'ye, yirmi bir T L ya da yirmi yedi T L yükseltilmişti. Şimdi aslında çoğu kurumlar bunu da bilmiyor. Çoğu kurumlarda bu istisna tutarlar da yanlış hesaplanıyor. Şimdi benim burada aklıma takılan olay, yemek yardımı mı elli bir T L yükseliyor yoksa vergi istisnası mı günlük elli bir T L yükseltiliyor? Burada bir kafa karışıklığı var. Eğer vergi istisnası elli bir T L yükseltilecekse bunun pek bir kay-, kazancı olmaz arkadaşlar. Bizler zaten günlük yirmi altı yirmi yedi T L falan alıyoruz. Zaten o da vergi istisnasına giriyor.
Bunu önümüzdeki günlerde resmi olarak açıklandığında göreceğiz. GİMİS Yönetim Kurulu adına yapılan açıklama şöyle denildi. Kamuda yemek dağıtımı ve yemek kartı uygulaması olmayan iş yerlerinde toplu iş sözleşmelerinde sosyal hak olarak yemek yardımı ödenmesi gerçekleşmektedir. Yüksek enflasyon sonucu gıda fiyatlarında yaşanan artış beklenenin üzerine seyretmesi nedeniyle yemek yardım tutarının enflasyon karşısında yetersiz kalması kamu çalışanı, kamuda çalışan tüm işçilerin ortak sorunu haline gelmiştir diye açıklamaya devam ediyor. Kamu çalışanların yemek yardımı konusunda yaşadığı bu mağduriyeti ortadan kaldırmak adına yemek yardımının elli bir T L'ye yükseltilmesi ki bu burada da yemek yardımı diyor arkadaşlar, vergi istisnası değil. Herhalde toplu iş sözleşmelerinde bir ek protokol yapılarak ki altında devam ediyor. Türk İş gerekli girişimleri yapmıştır. Kamu işçileri adına mevcut toplu sözleşmeye ek protokol yaparak bu uygulamanın resmileşmesi için Türk İş'le beraber mücadelemiz devam etmektedir diyor. Yani arkadaşlar bundan anlaşıldığına göre henüz resmileşmedi. Sendikaların veya sendikalar adına bazı paylaşımlar yapılıyor. Bu oldu, oldu diye, resmileşti diye. E tabi bu kadar haber çıkmışken bu olacaktır. Bu tamam, buna bir sözümüz lafımız yok ama arkadaşlar henüz resmileşmedi diyorum. Şimdiye kadar bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Bundan sonra destek vermeye devam ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.